Türkiye Diyanet Vakfı'nın Halep için başlattığı yardım kampanyasına Bursa il ve ilçe müftülüklerinden destek geldi. Camilerde yapılan çağrılarla toplanan kırk yardım tırı Halep'e uğurlandı.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın Halep'e yardım kampanyasına Bursa il ve ilçe müftülüklerinden destek geldi. on yedi ilçede yaklaşık iki bin camide yapılan çağrılarla toplanan yardım malzemeleri dualarla Halep'e uğurlandı.
Halep'te insanlık ölmesin kampanyasına desteklerinizden dolayı bu değerli katkılarınızı Allahü Teala hem dünyada hem de ahirette karşınıza çıkarsın.
kırk yardım tırı için düzenlenen törene Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe de katıldı.
Ülkemizde gurur duyuyoruz. Milletimizle gurur duyuyoruz. Her zaman şu yardımları topluyoruz. Sırtındaki paltosunu bile insanımız verdi.